Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bunu daha önce yapmıştık ama bugün daha fazlasını yapacağım. Arkadaşlar bugün 3 tane hesap satın alıyorum. Random hesap satın alıyorum. 3 tane, bu hesapların içinde ne çıkarsa çıksın hiçbirine bakmadan 3 tane hesabı önce sizlerle inceleyeceğiz. İnceledikten sonra da bir çekiliş yapacağız. Çekilişe katılmak için açıklama kısmına katılıyorum yazıp kanalıma abone olup videoya like atıp açıklama kısmına, yorumlar kısmına yani katılıyorum yazdıktan sonra Instagram iletişim adresinizi bırakmanız gerekiyor. Ve son olarak da arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeniz gerekiyor. Discord sunucumuza gelmeyenler çekilişe dahil edilmeyecektir arkadaşlar. En önemli kurallardan bir tanesi de bu. Lütfen Discord'a katılmayı unutmayın. Kanalda abone olup bildirimleri açarsınız. Şimdi arkadaşlar ilk hesabıma ben girdim. Diğerlerine de giriş yapacağız. Önce bakalım. Kariyerine bu sezon maç hiç oynanmamış. Aa, bıçak bıçak var mı lan? Yok, tamam. Şimdi arkadaşlar operatöründe başlangıç operatörü var. Battle Pass satın alınmış sanırım. Şöyle her rengi açılmış. Şu rengi en iyisiymiş zaten. Her rengi açılmış Guardian'ımız var. Yine her rengi açılmış Spectre'ımız var. Bu da güzelmiş bu arada. Bulldog. Bu da yine Battle Pass. Klasiğimizde ve Short'imizde de birer tane skin var. Uğurluklarımız var burada gördüğünüz gibi. Spectre'da Guardian, Phantom, Ares ve Vandal'a takılmış arkadaşlar. Bu ücretli olan şeylerden de var. Koleksiyon kartlarından da var gerçekten, spreylerden. Güzel, hesapta 50 Radiant puanı, 200'de Valorant puanı var arkadaşlar. Bu hesap ilk çekilişe vereceğimiz hesap arkadaşlar. Hepsini aynı anda vereceğim bu arada. 3 kişi 3 kişi kazanacak. Bu ilk hesabımızdı. Hesabımızda totalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane skin var arkadaşlar. 7 tane skin çıktı. İnşallah diğer hesaplarda daha güzel şeyler çıkar. Daha bol bol şeyler çıkar ki sizin işinize yarasın. Sizleri daha fazla bekletmeyelim. Hemen şöyle video arasında bir like atmayanlar like kontrol etsin. Abone olmayanlar abone olsun. Diğer hesaba geçiyoruz. Let's go. Arkadaşlar şimdi geldi ikinci hesabımıza. İkinci hesabımızda bu sezon maç oynanmış hesap Demir arkadaşlar. Demir 3 şu anda. Şöyle bir savaş bileti bakalım, alınmamış. Ajanlarında bütün ajanlar açık. Sadece neon kapalı. Gerçekten aktif kullanılıyor. Koleksiyonuna giriyoruz. Bakıyoruz. Bakalım neler var. Klasiğinde var bir tane. İki tane varmış, özür dilerim. Frenzy'sinde var bir tane. Bütün renkleri açılmış. Kafi, kafi. Bu arkadaş full tabanca doldurmuş arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Full tabanca var. Şerifinde de var. Son Dilek Şerif diye. Hesapta 175 Radiant puanı var. Bütün uğurluklar var neredeyse arkadaşlar. Bakın bütün uğurlukları doldurmuş. Bütün uğurluklardan var. Hesap 80 level bu arada. Tam tamına 80 level. Hesabın gerçekten tabanca kısmı güzel ama Vandal ve Phantom kısmında maalesef bıçak vesaire vesaire bu tarz bıçaklarımız şeylerimiz yok. Bu ikinci hesabımız arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir yapıp üçüncü hesaba geçelim. Hesaba. Let's go. Şimdi geldik son hesabımıza.
İnşallah son hesapta daha fazla şeyler vardır. Bunun ajanları full. Değil pardon. Şurada bayağı bir ajan açılmamış. 5-6 tane. Şimdi arkadaşlar kariyerine bakalım. Bu hesap da demir. Koleksiyona girelim. Hop. Aa, aynısı lan neredeyse. Aynı şeyleri almışlar oğlum bildiğin. İki tane hesap bildiğin aynı. Öbürünün nicki farklıydı. Bunun farklı. Buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar nickleri. Bilginiz olsun. Guardian'ın da yine renkli Guardian'dan var. Spectre'ımız yine aynı. Shorty, Operatör, Bulldog, Ghost. Başka bir şeyimiz yok arkadaşlar maalesef şu anlık. Üçüncü hesabımız da bu kadardı arkadaşlar. Hesapların içinde hani size çıkarsa kullanacağınız en önemli şeyi Radianite puanıdır arkadaşlar. Radianite puanları gerçekten 50 ve 100 arasında olduğu için çok zor yani. Çok pahalı Radianite puanları. Şöyle de görebiliyorsunuz. Çok pahalı bunlar. Şu anda videoya like atıp yorumlar kısmına katılıyorum yazıp Instagram adresinizi bırakıp kanala abone olup bildirimleri açarak ve Discord'a gelerek çekilişimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Çekiliş diğer videonun başında açıklanacak. Diğer videoyu atarken açıklayacağım kimlerin kazandığını. Discord'dan biz o kişilere ulaşırız. Videoyu bu dakikaya kadar izleyip beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bu videoya gerçekten çok büyük destek gelip 100 like gelirse ve gerçekten video dikkatinizi çekerse, gerçekten de hani mutlu edersem sizi bununla, bunu hesapların içinde daha fazla skin çıkan hesaplar satın alacağım ki bu sefer daha fazla para vereceğiz ki size daha iyi hesap dizelim. Sizler de arkadaşlar çekilişe katılabilirsiniz. Çok basit. İzlediğiniz ve bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.